Güzel, yavaş yavaş. Çek oğlum, çekiyorsun değil mi? Abi.
Evet, tamam tamam.
Kamışı göster oğlum, kamışın ucunu göster.
Hadi gel.
Ya Allah, ya Allah.
Hadi. Hadi kaç. Teçidu afaz düzmür 5.
Tebrikler abim.
Oğlum daha çıkartmadım hala.
Çıkaracağız abi.
Ya Allah ya bismillah.
Abi öbür tarafa geç, öbür tarafa geç.
Kamışı bana doğru indir.
Geç abi. Yavaş.
Oo.
Maşallah.
Maşallah.
Güzel balık.
Oo iyi maşallah, çok güzel.
Çok güzel.
Tebrikler abim.
Oh. Arkadaşlar bakın 3 iğne.
Kurtarıyor kabi peşte.
Yaylaya 3 iğne yaptık.
Ma telefon nizam
Her bir
5 iğneydi geçen hafta. Kurallara uyduk, bu hafta 3 iğne yaptık. Tebrik ediyorum. Yine Yılmaz Usta, çek Yılmaz Usta'yı.
Gerçekten teşekkür ederim abi. Beni çek abi beni.
Videolardan hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yılmaz Usta bol bol balık almıştı. Yine onun sazanı. Getir oğlum. Şöyle limit dahilinde olduğunu gösterelim. Bakın şöyle 1.
2 karış.
Şöyle 2. Yani 40 santimin üstünde rahatlıkla.
40. Ömer beni çek Ömer.
Çok hoş bir balık.
Her şey bir şeyin. <laughs> Adana'nın gülü Yılmaz Usta. Evet.
Maşallah.
Adana'nın gülü Yılmaz Usta.
Bu hafta Diyarbakır'dayız. Geçen hafta Adana'daydık. Bir dakika o maşallah iyi takılmış bu.
Yine görüyorsun. <laughs> Abi büyük güne büyük balık.
Büyük iğneden değil. Aynı bizim iğneler de aynı da bu şey. Fransız çaprazı. Tamam Berat.